Üstümüzdeki döküntüler bizim bayrağımızdır. Burada hepimiz kardeşiz. Sefaletin neşesinde, mucizeler bahçesinde, mucizeler bahçesinde. Çingenelerin kralı mı? Ona dokundunuz mu? Ona dokundunuz değil mi? Ah, şeytanın köleleri sizi.
Sakin olun. Yüce Peder, Aziz Peder. Siz anarkiyanın ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Anarkiya. Siz halkım, evet evet siz.
Çırpınan her kıpırdamışıyla beni yakan, ruhumda çırpınak dans eder, uyku tutmaz. Ne kadar dua etsem işe yaramaz. Söyle, ilk taşı kim kaldırıp sana atacak? Onun hayatı elimde son bulacak.
Merhabalar, Sinem Yaruk ben. Ee, İstanbul Müjdat Gezen oyunculuk mezunuyum. Yaklaşık bir buçuk yıldır Batman'dayım. Yollarım Yeni Sahneyle kesişti, iyi ki diyorum. Ee, yaklaşık bir buçuk iki yıldır bir Yeni Sahne atölye grubu. Aslında artık mutfak e, olarak anılıyoruz ikinci yılımıza girdiğimiz için. E, bu bizim için çok değerli bir adım açıkçası. E, bir buçuk yıl aradan sonra Notre Dame'ın Kamburu adlı müzikali sahnele, sahneledik. E, bu da heyecan verici çünkü hem Batman halkını e, yeni bir solukla, e, bir müzikalle buluşturmak aynı zamanda hem ciddi bir sorumluluk, aynı zamanda çok keyifli. E, yeni oyunlarımız yolda. E, yaklaşık dediğim gibi bir buçuk yıldır devam ediyoruz. Devam etmeye de yine aynı şekilde, aynı heyecanla e, yol alacağız. Çok teşekkürler.